Sorumlusu sensin. O yüzden ben her zaman koyduğum hedeflerde ve yapmaya çalıştığım şeylerde kendimde suç bulabileceğim şeyler üzerinde yoğunlaştım. Eğer başka birisinin böyle bir şeyi tetiklemesi üzerine bir hedef, hayal koyarsam o benim kontrolüm dışında olabilecek bir olay. Bu piyasada da sadece sizsiniz, bunu bilin. Tamam, ben çok büyük size bir mentorluk yapıyorum. Desteğimi veriyorum, emeğimi gösteriyorum, yol gösteriyorum. Size birçok şeyden böyle zıplatıp direkt seviye atlattım. Çoğu şeyi bilmenize gerek bile yok şu an. Ben de sizi bunu hazırlamaya çalışıyorum. Bakın, burası ciddi anlamda bir banka kasası ama ciddiye almanız için gerçekten çok çabalıyorum. Çoğu iş için işinizi çok kolaylaştırdım. Bunu uzun zamandır da zaten yapıyorum. Çoğu şeyimle sizin işinizi çok kolaylaştırdım. Hani birçok şey bilmeden direkt böyle sonuca gidebilmeniz için yine bir gayretiniz, çabanız gerekiyor ama çoğu şeyi böyle atlaya atlaya gittiniz yani. O eskiden pazar günleri şey yok mu? Süheyl Besat Uygur'un bir pazar programında, yarışma programında böyle kovaların üstünde yürüyorlardı. Ayakları düşerse kovaya basıyorlardı. Boya moya oluyordu ya. Yani hangisine basacağını sona ulaşmaya çalışıyor. Hatırlayanlarınız vardır. Öyle bir şey yani. Ben sizi sadece düz yoldan yürütüyorum. Anladın mı? O kovalara hiç girmediniz yani ben neyseniz. Ben sizi sokmadım o kovalara yani. Ben sana böyle sağa sola ona bas buna bas. Ben zaten o yolu yürüdüğüm için seni buradan yürütüyorum direkt. Siz bunun farkına o yolu kendiniz yürümediğiniz için belki varmıyorsunuz. Ben ama ne yaptığımın çok iyi farkındayım. Bunu yapma sebebim de kendi doğamdan sizin para kazanmanız beni mutlu edecek. Böyle bir davam var benim. Çocuğum yok dediğim gibi. Onu oradan buralara bağlıyorum. Olmadığı için de kendime böyle bir gaye edindim.
For TMT Ye, teşekkürler and welcome.